Sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine karşınıza geldim bir açılımla. Yine kolektif açılım, yine zaman zamana. Başlıkta da görebileceğiniz gibi beni bu hafta güncel enerjilerde neler bekliyor? Genel enerjilerde. Yani iş, kariyer, para, aşk, sağlık, aile. Neye niyet almak istersiniz arkadaşlar? Haydi bakalım, lafı uzatmayalım. Şimdi bu sefer şöyle bir şey yapacağım canlarım. Her zaman ben biliyorsunuz bu videodan önce kartlarımı sizler için kırıp niyet edip yayıyordum. Ama böyle yapacağım. Sizlerin gözleri önünde karıştırıp ondan sonra niyetinizi alın canlar. Beni bu hafta aşkta ne bekliyor veya sağlıkta veya hepsi için de geçerlidir. Yani beni bu hafta Demet'in Tarot Dünyası'nda videoda neler bekliyor? Yani bu kartların altında ne çıkarsa canlar onları yorumlayacağım. Tabii kendimden de bir şeyler katarak, duru gölümü çalıştırarak. Haydi bakalım, emeğe saygı diyerek takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım canlar. Ve Instagram, TikTok hesabım Demet TNS takip ederseniz oralarda da videolarım, storylerim var canlar, sevinirim. Haydi bakalım, beni bu hafta 7 gün içinde neler bekliyor genel güncel enerjilerde. Haydi bir bismillah diyelim. Öncelikle işten alalım canlar. Haydi bakalım. Önce işe niyet alalım. Her birine ikişer kart seçeceğim canlar. Yani uzun tutmamak adına her birine ikişer kart seçeceğim. Önce işten başlayalım. Benim bu hafta işte neler bekliyor? Denge kartı ve para şövalyesiyle. Şimdi canlar, bu hafta gerçekten iş alanında, para anlamında, parasal anlamında, kariyer anlamında çok yükselişe çıkacağınız, para şövalyesiyle adımlarınızı gerçekten güçlü atacağınız ve iş hayatında dengeyi sağlayacağınız her konuda bir hafta geçireceksiniz. Yani iş, kariyerde, parasal ve parada gerçekten dengeleri rayına oturtturup ve para şövalyesi gibi gerçekten güçleneceğiniz, artık hani güç bende He-Man çizgi filmi vardır ya cana. Nasıl buldunuz bu masa örtümü? İnşallah beğenmişsinizdir. Tripod aldım arkadaşlar. Tripodun kutusu nerede bilmiyorum ama oraya koymuştum. Annem kaldırmış. Masa örtümü nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Astroloji masa örtüm. Canlar, bunlar da süslerim işte. Bildiğiniz gibi. Ben her şeyimi paylaşmayı çok severim arkadaşlar.
Artık bir aile oldu. İnşallah daha çok aile olacağız. Onlar da sizin sayenizde olacak. Bolca beğeni, bolca abonelerinizi bekliyorum canlar. Tamam, küserim yoksa emeğe saygı arkadaşlar. Bakın ben yine fırsat ayırıyorum, zamanımı ayırıyorum. Elimden geldiğince hani mümkün olduğunca bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için. Benden bireysel danışmanlık için özel WhatsApp numaram var. Sadece beni mesaj çekerek randevu alınız arkadaşlar. Neden? Benim başka telefonum yok. Yani başkalarına hani haksızlık olur. Başkalarının hakkına girmeyin arkadaşlar. Yani size yapılmasını istemediğiniz şeyleri lütfen bir başkasına yapmayınız. Şimdi iş kariyerde parasal anlamda ne dedik? Güçleneceğiniz bir hafta, yenilikler olacağı bir hafta ve dengelerin gerçekten uyuşacağı bir haftaya giriyorsunuz. Hadi bakalım, örnek vermek gerekirse. Mesela bir işe başvurdunuz, yani işsizsiniz, bir işe başvurdunuz. Bu işten herhangi bir şekilde olumlu sonuç almak gibi veya 10 yıldan beri ya bir iş yerinde çalışıyorum ama bana hiçbir şekilde zam vermiyorlar, işte kariyerimi yükseltmiyorlar gibi gibi. Yani bu hafta gerçekten olumlu anlamda sonuçlanacak bir hafta. Hem iş hem kariyer hem de parasal anlamda. Yani beklediğiniz bir yerden bir para varsa o paranın geleceği anlamına gelir arkadaşlar. Veya birine bir borç para verdiniz ya kaç aydan beri, aylardan beri paramı vermiyor, hani paranın üzerine mi yattı gibi gibi. O para elinize geçecek arkadaşlar. Veya herhangi bir yerden para beklentiniz varsa ya miras olur, başka bir şeyler olur, o paralar gelecek arkadaşlar. Yani işte de aynı şekilde kariyeriniz yani bir kademe daha yükselecek. Yani diyebilir patronunuz, şefiniz ya senin maaşına zam yaptım diyebilir yani. Hiç şaşırmayın. Bu hafta yani iş, kariyer, parada güzel olaylar olacak. Bakalım peki bu hafta beni eğitim alanında ne bekliyor? Böyle bir açılım yapmak içimden geldi canlar. Haydi bakalım. Bundan sonraki açılımlarımı da böyle yapabilirim. Bakalım beni bu hafta <clears throat> eğitim anlamında ne bekliyor? Yine iki kart seçelim. Haydi bakalım. Ha, bir tane kart daha ama hadi bakalım.
Eğitimde 3 tane kart geldi arkadaşlar. Şu kart kendiliğinden geldi. Demek ki bir mesaj var ve ben bu kartı aldım. Şimdi öncelikle eğitim anlamında ailenin desteğini göreceğiniz ve gerçekten de eğitim alanında başarılı olacağınızı ve emeklerinizin boşa gitmeyeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten eğitim alanında böyle sımsıkı sarılırsanız derslerinize veya herhangi bir sorumluluğunuzu eğitimle ilgili herhangi bir konuda gerçekten vereceğiniz emeklerin değnek yediğinizle karşılığını alacaksınız. Hadi bismillah. Bakın şu ana kadar çok güzel geçti. Ve aile desteği göreceksiniz arkadaşlar. Bakın aile desteği, yani aile çok önemli biliyorsunuz. Yani aile her konuda, her alanda önemli bir faktördür. Yani Rabbim hayırlı evlatlar ve hayırlı aileler versin. Sonra hayırlı çevre veya aile, arkadaş, hayırlı arkadaş versin. Haydi bakalım, eğitimde de gayet güzel, gayet olumlu. Eğitim, yani emeklerinizin ektiğinizi biçeceksiniz bu hafta eğitim anlamında. Mesela bir sınava hazırlanıyorsunuz. O sınava gerçekten çalışırsanız, dört elden sarılırsanız gerçekten yani sınavları geçeceğinize veya mesela öğretmensiniz diyelim. Çünkü eğitim anlamında öğretmen de giriyor arkadaşlar. Sadece eğitim alanında öğrenci değil. Yani öğretmen de giriyor eğitimde. Mesela öğretmensiniz. Atama bekliyorsunuz. Evet, o atamalar gerçekleşecek arkadaşlar. Yani gerçekten o atama gerçekleşecek. Veya dediğim gibi bir okulda çalışıyorsunuz. Yine öğretmenden örnek vereyim. Ya işte yani o kadar yıl öğretmenlik yapıyorum, emek verdim. Beni hiçbir şekilde hani yükseltmiyorlar. Biliyorsunuz öğretmenin de müdürlük vesaire yüksek kademeleri var. Evet, yani değnek yediniz, ektiğinizi biçeceksiniz. Haydi bakalım şimdiden, yani şimdilik maşallah diyelim, parada, iş kariyerde ve eğitimde çok güzel geçti. Umarım diğerlerinde de güzel geçer diye umuyorum. Peki beni bu hafta sağlık anlamında ne bekliyor? Bakalım, bu ruh sağlığı da olabilir. Fizikte, fizik yani kendi, ne derler, vücut sağlığı olduğu, hem vücut sağlığıdır hem de ruh sağlığı. Bakalım canlar, beden sağlığı diyelim.
<clears throat> Şimdi canlar, sağlık anlamında bir şeyleri yani önün yani ruhsal anlamında bir şeylerden eğer vazgeçtiyseniz duygulardan veya herhangi bir sağlık koşullarından, işte ya bu ilaçlar benim hiçbir işime yaramıyor, işte içiyorum yıllardan beri, işte ameliyat oldum ama hiçbir işe yaramadı gibi gibi. Bakın arkadaşlar, burada karamsarlık var, burada biraz yani uçtum akıllılık var. Sağlığınızı lütfen ama lütfen dalgaya almayın. Joker kartı. Bakın Joker'de ne var? Bir çılgın çocuk var değil mi? Uçurumdan atlıyor. Bakın şimdi sağlığınızı eğer insan kendi doktoru kendi olurmuş. Ondan sonra da tıp, ilim, doktorlarımız gelir. Önce siz kendi, ya bu bedenen de olur, ruhsal olarak da olur. Kendi doktorunuz kendiniz olun ve doktorunuzun ne dediyse onu yapın arkadaşlar. Ha dersiniz ki ya aynı doktora gidiyorum yıllardan beri aynı doktor. Doktorunu değiştir arkadaşım veya aynı ilaçlar içiyorum hiçbir faydası yok. Ya doktorunu değiştir, muhakkak o ilaçlardan daha iyisi sana faydalı olanı elbet ki verir. Rabbim yeter ki hayırlı, iyi doktorlar karşılaştırsın. Bu arada bütün doktorlarımızın ellerinden öperim arkadaşlar. Gerçekten ben de bir hasta olarak 17 yıldan beri rahatsızlıkla uğraşıyorum. Bilenler çok iyi biliyor, beni tanıyanlar bilir. Hastalık anlamında biraz böyle gevşeklik gördüm. Yani önemsememek gördüm. Aman işte ne olacak? Hepimiz öleceğiz. Öyle değil arkadaşım. Allah ölümün de hayırlısını versin. Ölüm tabii ki Rabbimin emri. Hani doğduk gideceğiz. Hani çakılı kalmayacağız hoş hayatta. Hani ölümün yaşı da yok. Bebekler de ölüyor. Doğmadan da ölür. Çocukken de ölür. Gençken de, yaşlıyken de. Ölümün yaşı maşı yok. Ama sağlıklı yaşam var. Değil mi? Kaliteli yaşam var. O yüzden burada uyarı verdi bana sağlıkta. Yani bu hafta sağlığımıza önem vereceğiz. Önemseyeceğiz. Aman boş ver derseniz bedellerini ağır bir şekilde ödersiniz. Neyse bu sağlık konusunu kapatalım. Yani uyarı verdi. Sağlığınıza bu hafta gerek ruhsal gerek bedenen gerek organlarımıza her konuda sağlığımıza dikkat edeceğiz. Doktora mı gideceğiz? Gideceğiz. İlaçlarımızı ihmal etmeyeceğiz. Kontrollerimizi ihmal etmeyeceğiz. Hadi bakalım.
Peki beni bu hafta ne dedik? İş, kariyer, para dedik. İş, kariyer, parayı üçünü birden almak istedim. Yani öyle geçti içimden. Eğitim dedik. Sağlık dedik. Peki beni <clears throat> güncel enerji olarak neler bekliyor? Bakalım. Şimdi canlar, eğer bu hafta gerçek bir mahkemeniz var ise gerçekten bu mahkemeden verimli bir sonuç alacağınızı söyler. Ama mecazi anlamda kendi kişisel hayatınızla, yaşamınızla bir karar verecekseniz eğer gerçekten bu kararı çok iyi düşünüp taşımanız gerekiyor canlar. Vallahi Allah ne güzel söyle diyor. Vallahi bülbül gibi şakadım. Yani gerçek mahkemesi de olabilir. Bu 7 gün içinde olanlar için mahkeme iyi sonuçlanacak. Ama mecazi anlamda ya benim mahkemem falan yok nereden çıktı? Ama mecazi anlamda iç dünyada yani kendinle ilgili özel hayatında, özel yaşantında anne baba kardeş olur, eş, çoluk çocuk olur veya arkadaş çevreni değiştirmek istersin gibi gibi herhangi bir konuda kararını mahkeme yapıp muhakeme yapıp iç dünyanda gerçekten iyi kararlar alacağım bir haftaya geliyor canlar. Ve en son can alıcı konu. Beni aşkta ne bekliyor? Bakalım canlar. Beni bu hafta 7 gün içinde aşkta ne bekliyor? Haydi bakalım. Herkesin inşallah çok ama çok iyi geçer canlar. Bakalım arkadaşlar. Beni ne bekliyor aşkta? Haydi bakalım. Torpil. 4 tane kart seçeceğim canlar. Kılıç ası. O adımlar, eylemler gelecek. Hadi bakalım yeni. Oo, abo. Yıldız kartı. Anam şöyle açık saçık. Ne yapayım arkadaşlar, yabancı kart yani ben yapmadım ya, elimden bazen yani kapatmayı unutuyorum. Sevgili YouTube rica ederim. Zaten takipçim az. Bir de bana ceza verme, özür dilerim. Yani yeni fark ettim. Yıldız kartıyla yeni başlangıçlar, yeni adımlar evren tarafından, yaradan tarafından ilişkiye tazelenmek, yeni bir başlangıç. Ha, benim ilişkim yok. Benim hiçbir aklımda niyet ettiğim bir insan yok. Evet, yeni aşklara yelken açıyorsunuz. Yani yalnızlar için, hiç hayatında kimse olmayanlar için yeni yeni aşklar geliyor arkadaşlar ve bu aşklar gerçekten ciddi boyutta olabilir. Çünkü yıldız kartım gerçekten yıldızınızın bu hafta içinde çok ama çok yükseleceği anlamına gelir. Ha, ilişkim var veya evliyim, işte nişanlama niyeti aldım diyenler için gerçekten Veya küs dargın, işte ilişkisi yamuk yumuk gidenler için, bir var bir yok olanlar için evren tarafından, Yüce Rabbim tarafından yıldız kartıyla şifalanacak arkadaşlar. Yani bir şans daha verilecek ve kılıçasıyla iletişime olmayanlar iletişime geçecek. Veya engeli varsa engeller kalkacak. Ya ben 4 kart dedim ama <laughs> alsam mı almasam mı? Alayım mı kızlar? Ya beni şimdi genel bayanlar seyrettiği için öyle diyorum. Dil alışkanlığı alayım mı? Hani erkekler de seyretti. Alayım mı arkadaşlar ya? Yani 2 kart alayım mı almayayım mı? Yoksa bu güzel mi? Yani kılıçası ve yıldız kartı. Yani bence 2 tane kart olumsuz çıkarsa yani bana küfür etmeyin. Hadi bakalım. Allah'ın hakkı 3'tür. Tamam, bir tane seçeceğim. 2 tane almayacağım. Bir tane. Hadi bakalım, Allah'ın hakkı 3'tür. Bakalım beni bu hafta ilişkilerde ne bekliyor? Aşkta ne bekliyor? Bakalım canlar. Hadi bakalım bir bismillah. Anam bir de kötü kart gelirmiş. Yok yok, tövbe tövbe. İptal iptal iptal. Yok öyle bir şey. İptal iptal iptal. Bakalım bakalım. Uuu, aşıklar kartı arkadaşlar. Aşıklar kartı. Bakın aşıklar kartıyla, yıldız kartıyla bu ilişkinin gerçekten evren tarafından yepyeni, sıfırdan, yani tıpkı yeni bir bebek gibi doğacağını söyler. İletişimi olmayanlar iletişimi eyleme geçilecek, adımlar atılacak ve aşıklar kartıyla ruh eşi iki eve bağlantılı bir insan arkadaşlar. Yalnızlar için demin de söyledim, yani ruh eşinizi buluyorsunuz. Bu hafta ruh eşi iki evini bulmak gibi söz konusu olabilir. Ha, ilişkim zaten vardı ama koptu, ayrıldım diyenler için gerçekten yeni bir başlangıçlar olacak, barışmalar olacak. Yani yazarsınız arkadaşlar. Bakın bu videonun altına yazarsanız sevinirim. Küsler ayrılar, dargınlar barışacak. Hayatında hiçbiri olmayanlar gerçekten bu hafta ya keşke bu insan daha önceden karşıma çıksaydı diyeceksiniz. Yani tam ruh eşi, yani derler ya, ya bu benim tam ruh eşim, aynı kafadanız, aynı ruhtayız diyenler için gerçekten yazın yani. Vallahi çok güzel kartlar çıktı canlar. Eğitimde, sağlıkta, pardon, sağlıkta uyarı verdi. Ama diğerleri süper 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 çıktı. Yani bu hafta beni güncel genel enerjilerde sadece sağlıkta ufak bir uyarı verdi. Zaten söyledim ben o uyarının ne olduğunu. Ama geneli harika, süper çıktı. Arkadaşlar bu videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu Bir iki kere daha dinleyin, tamam mı canlar? Yani bir kere dinleyip de geçmeyin güllerim, yani sümbüllerim, goncalarım. Çünkü sadece kadınlar değil, beni erkekler de seyreder canlarım. Ne yapıyoruz? Demet Hanım'ı veya Demet ablayı takibe alıyoruz, abone oluyoruz. Tamam canım. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.